Herkese merhaba, ben Buket Nizamoğlu. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Evet, beklenen video geldi. iki bin yirmi altı yılında acaba on iki burcu neler bekliyor? Dilim döndüğünce sizlere geniş geniş aktarmaya çalışacağım. Öncesinde tabii ki kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz demek istiyorum. Sevgili balık ve yükselen balıklar, iki bin yirmi altı yılında acaba sizleri neler bekliyor? Nasıl bir astrolojik döngü içerisindesiniz? Hepinizin merak ettiğini farkındayım. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Sevgili balık ve yükselen balıkların son iki iki buçuk yıllık döngüleri oldukça zorluydu. Zira Satürn balık burcundaydı. Bu anlamda demek ki iki bin yirmi altı yılı Satürn'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte biraz rahatlayacaklar diyebiliriz. Biraz oh diyecekler. Satürn'ün onlara verdiği hayat dersleriyle artık daha olgunlaşmış, daha büyümüş, daha ayakları yere basmış formlarıyla hayatlarına inşallah devam edecekler. Fakat tabii ki Satürn e, yükselenden çıkıp nereye gelecek bu sefer? Para evinize gelecek. Dolayısıyla Satürn-Neptün kavuşumu ya da Satürn'ün Neptün'ün Koç transiti diyelim, yıl genelinde para hanenizde dolaşıyor olacak. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki maddiyatla alakalı biraz böyle dar boğaz içeren koşullar olabilir. Tabii ki her balık burcu için değil ama e, çoğunlukla zorlukların olabileceği bir sene olabilir diyor. Dolayısıyla kaynaklara biraz dikkat etmek, bütçeyi kontrolde tutmak, harcamaları kontrollü e, yapabilmek önemli manasında. Ama başka bir açıdan e, yeni bir sorumluluk alanının devreye gireceğini, belki hayallerinizi ve ideallerinizi gerçekleştirmek adına e, yeni bir alanda cesaret gösterip yeni bir para kazanma şeklini inşa edeceğinizi anlatıyor olabilir. Yani komple de olumsuz değil. Yıl içerisinde yaşanacak olan güneş ve ay tutulmaları sizler için oldukça önemli. Hala balık başak aksında tutulma serileri devam edecek. Mart ayında yaşanacak olan bir tutulmamız var. Özellikle bu sizi çok yoğun etkileyen bir tutulma olacak. Yine yirmi sekiz Ağustos'ta Balık burcunda bir ay tutulması yaşanacak. Balık başak aksında. Bunlar gerçekten yıla damgasını vuracak olan tutulmalar sizin burcunuzda gerçekleştiği için, yani sizin aksınızda gerçekleştiği için size daha büyük tesir verecek. Ee, ilk etapta Mart, daha sonra Ağustos aylarında balık ve yükselen balıkların E, sağlıklarına dikkat etmesi çok önemli diye düşünüyorum. Her şeyin başının sağlık olduğunu hatırlatmak istiyorum. Sağlık önemli. Ailenizin ve kendinizin sağlığına dikkat etmelisiniz. Daha sonra ilişkiler yönünde dikkat ve özen isteyen koşullar olacak. Özellikle Mart ve Ağustos ayındaki tutulma süreçlerinde aslında akrabalarla ilgili konuların da aktif olacağını düşünüyorum. Bu anlamda demek ki tüm aile ve soy ağacınızı ilgilendiren, ilişkilerinizi ilgilendiren meselelerde hem sağlık gündemlerinin devreye girebileceğini hem de önemli aksiyonların, önemli kapanışların yaşanabileceği olaylar oluşacağını öngörebiliriz. yirmi altı Nisan itibariyle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçerek doğum haritanızın dördüncü evini tetikleyecek olması ve önünüzde yeni bir yedi yıllık döngü başlatacak olması yine oldukça önemli sizler için. E, peki bu ne anlama geliyor? Pek çok balık ve yükselen balığın ev hayatı değişiyor diyor. E, ev içerisindeki e, enerjiler değişiyor diyor. Aileye bakış açısı değişiyor diyor. E, belki de taşınmalar çok aktif olabilir. Bazı balık ve yükselen balıkların yirmi altı Nisan itibariyle başlayan yedi yıllık süreçte adres değişiklikleri olacağını düşünüyorum. Belki bazı balıklar özgür yaşamak isteyecekler. Aileleriyle yaşayan balık burçları varsa şu an beni dinleyen, tek başına yaşamak isteyecek, özgür yaşamak isteyecek ya da tayini çıkarak şehir değiştirecek, ev değiştirecek, adres değiştirecek olabilir. Başka bir açıdan evlenerek ev değiştirecek olabilir. Yani bunlar tamamen haritanıza göre değişir. Dolayısıyla Uranüs'ün dördüncü evinize girecek olması her şekilde bir mekan değişikliğini size vaat ediyor. Bulunduğunuz yerle alakalı bir adres değişikliği gündemi başlıyor. Böyle bir döngü başlıyor. otuz Haziran'a kadar olan süreçte Jüpiter'in Yengeç Burcu'nda hareket edecek olması, özellikle yükselen balıklar için aşk hayatlarıyla alakalı kısmetli bir dönemi anlatıyor. Yine çocuk sahibi olmak isteyen çiftler için doğurganlığın çok yüksek olduğu ve bu anlamda şanslı, kısmetli bir dönemde olduklarını anlatıyor. E, ya da mevcut çocukları olan çiftler adına da güzel bir etki, çocukları için güzel, kısmetli bir dönemin oluşacağını anlatıyor.
otuz Haziran'dan sonraki süreçte Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte başlayan yeni bir yıllık süreçte doğum haritanızın altıncı evinin tetikleniyor olması sağlık ve işle ilgili temalarda şanslı bir etkiye sahip olduğunuzu gözlemlettiriyor bizlere. Yani kronik bir rahatsızlığınız vardır veya bir sağlık probleminiz vardır veya hiçbir sağlık probleminiz yoksa bile yıl içerisinde bir sağlık problemi yaşadığınızı varsayarsak e, bu anlamda Jüpiter burada size destek veriyor, şifalanmanızı sağlıyor, hastalığı kolay bir şekilde atlatmanızı sağlıyor aslında. Başka bir açıdan iş bekleyen balık burçları için Jüpiter Aslan transiti otuz Haziran itibariyle iş fırsatları yaratabilir. Özellikle uluslararası ayağı fazla olan, e, kısmetli, bol maaşlı, bol primli ya da genişleten, büyüyen güzel tekliflere açık tesirler verebilir diye düşünüyorum. Her şekilde e, otuz Haziran'dan sonraki süreç Jüpiter Aslan transiti balıklar için güzel etkiler verecek gibi duruyor. yirmi yedi Temmuz itibariyle Balık Başak eksenindeki ay düğümleri yer değiştirip Kova Aslan aksına geçiş yapıyor. Bu biraz sizi rahatlatıyor aslında. Son bir buçuk yıldır çünkü Balık Başak aksında yaşanan tutulmalar ve ay düğümlerinin Balık Başak aksında olması hep böyle size zorlu olaylar yaşattı, kayıplar verdirtti, bir takım büyük sınavlar verdi. Ee, en azından bundan sonraki süreçte, yani Temmuz'dan sonraki süreçte biraz daha rahatlamanızı sağlayabilir bu transit desek de yine de yirmi sekiz Ağustos'ta Balık burcunda e, bu aksta kesinleşecek olan son bir ay tutulmamız olduğunu hatırlatmalıyım. Yani her şekilde gene de e, Temmuz ve Ağustos aylarına dikkat etmek gerekecek. Plüto uzun zamandır on ikinci evinizde hareket ediyor ve yıllarca burada kalmaya da devam edecek. Biraz iç dünyanızla alakalı konularda manevi taraflarınızı, soyut alanlarınızı ilgilendiren meseleler ya da bilinçaltıyla ilgili meselelerde bir dönüşüm enerjisi veriyor. yirmi yedi Şubat'la yirmi bir Mart arasında Merkür Balık burcunda retro hareket yapacak. Bu süreçte özellikle hayatınızda geçmişte kalmış meselelerin çok gündeme geleceğini e, düşünebiliriz. Yani bu e, buralarda böyle yeni adımlar atmak, yeni taze başlangıçlar yapmak bakımından çok elverişli bir süreç olmayacak. Zaten o dönemde de tutulma döngüsünde olduğumuz için biraz böyle dikkatli davranışlar sergilemeniz gerekiyor. Ama olumlu manada geçmişte kalmış, yarım kalmış bir meselenin e, revize edilmesi, üstünden geçilmesi adına yine de bu Mart döngüleri e, değerli diye düşünüyorum e, sevgili balık ve yükselen balıklar için. on dokuz Haziran'la on sekiz Eylül tarihleri arasında Kiron'un Boğa burcunda üçüncü evinizde kısa bir süreliğine hareket edecek olması kardeşler ya da kuzenlerle ilgili konuları çok aktifleştirecek. Özellikle bu süreçte, yani yaz döngülerinde yakın bağda olduğunuz kişilerle, kardeş, kuzen, arkadaş gibi kişilerle olan iletişimsel alanlara dikkat etmek gerekiyor. Yine bu kişilerin de aslında sağlıklarıyla ilgili mevzulara dikkat etmesi gerekiyor. Yine yaz döneminde yapılacak olan seyahatlerde de balık ve yükselen balıkların tedbiren Kiron Boğa transiti nedeniyle daha dikkatli tavırlar sergilemeleri iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, sizlere de harika bir yıl diliyorum. İnşallah gönlünüzden geçen her şey gerçek olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.